Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin şimdiden bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar bu aralar bu 3-4 gündür böyle video atamadık. Şimdi hem bayramüstü dükkanımız biraz yoğun. O yüzden de fazla dama falan çıkamadık. Şimdi bir 5-10 dakika bir vaktim vardı kuşların yemini vermek için. Çıktım daha yeni bak damın köşesinde bir tane çakmaklı alaca kuyruğu beyaz var arkadaşlar. Çakmaklı alaca gümüş kuyruk mu oluyor ne oluyor bilmiyorum. Bak kanadını falan da açtı. Dedim hem size sıcağı sıcağına bir video atmış olalım hem de kuşlarımızı son bir kez gösterelim. Arkadaşlar şimdi burada damın ortasında gördüğünüz güvercinlerden bak kuyruğunu falan da görmeye başladık. Gördüğünüz bu güvercinlerden hepsi dişi arkadaşlar. Şu yavruları koyduğumuz yere koyuyoruz dişileri. Yavrularımızı ise büyük yuvaya çektik. Dişilerimizi ayırmaya falan başladık. Uçan yavrularımız o milamans gittikten sonra yavruların yüzüne gitti. Zaten yavruları zapt edemiyorum artık. Mecburen yavrularımızı kırptık arkadaşlar. Uçan 19-20 taneyi kırptık. Dedim hem şu diğer yavrularımızı yoksa o yavrularımız da gidecekti. Onların peşinden bırakmak zorunda kalacaktım. Dedim ben bu yavrularımızı kırpalım. Bu yavrularımız rahat bu yuvada çıksınlar, alışsınlar diye. Onlar da aynı şekilde öyle iyice bastırıp çok sağlamlaştıktan sonra onları da kırpacağım. Şu diğer yuvamızda ise bak diğer yuvamızda ise zaten erkek elvanlarımız falan var. Erkekleri falan hepsini getirmeye başladık. Sadece aşağıda 2 çütlü var. Hatta 3 çütlü var. Onlar da zaten en son küçük yavrular olduğundan dolayı ayırmadık daha. Bak kaçak güvercinler daha bu köşede. Yaklaştı mı kalkacak? Yem attık inmedi. Bak daha yerde güvercinler yem diyor. Alttan gitsek tutabilir miyim acaba? Kaç defa denedim de bir türlü hiç tutamadım böyle çatının altından. Ben gitsem zaten çatının mesafesi kısa ya arkadaşlar. O yüzden tutamayabiliriz. Bu videomuzu çok ayrıntılı bir şekilde yapamadık. Sırf video yetiştirebilmek için, siz de bu videodan geri bırakmamak için bu videoyu atıyorum arkadaşlar. Hadi lan. Bir tane daha mı kaldı, ne yaptık? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bunlar da hepsini açtı. Aç da havalar ısındığından dolayı çok yem yemiyorlar arkadaşlar. Bir yazın işte biraz yemden tasarruf <laughs> edebiliyoruz yani. Gel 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 gel. Bak kuyruğu da beyaz arkadaşlar. Şöyle yem alalım da.
Kalkacak mı? Bayram ya arkadaşlar, herkes çocuklar falan torpil bayağı bir atıyorlar. Hadi in lan. Bizi uğraştırma. Gel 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 gel. Kalkacak mı ne? Heh, bakıyor da. Gel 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 gel. Oğlum kalkma lan. Ham mı ne? Gel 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 gel. Gel gel gel. Valla kalkacak. Bak kalkış hareketleri. Çatıdan deneyim mi ne abi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkaya gidersen öplerim seni. O kalktı mı ne? Aynen kalkmış arkadaşlar. Aa bak nasıl gidiyor. Gitti neyse. Kaçtır kaçak konuyu tutamıyoruz bir şekilde. Boş ver. Şimdi demek istediğim arkadaşlar, bak dişilerimizi bu tarafa ayırdık. Şu dişilerimizden daha da ayıracağız. Nereden baksan 20 tane falan dişimizi bu tarafa çıkartacağız. Ondan sonra da dişlerimiz komple burada kalacak. Hem çütlülerimizde olan hem de uçurduğumuz dişilerden burada olacak arkadaşlar. Dedim hem şu tarafta biraz erkeklerden dolayı rahatlasınlar. Bu taraftan ise bak bir tane geçen gün kaçak güvercin yakalamıştım. Videoda arkadaşlar verirken ikisini gösterdim. Bu bir tane göstermeyi unuttum. Bak bu kırmızı alacağı. Güzel de bir güvercin aslında. Bunu da arkadaşlar videomuzda bir de bak şu gök İsbir var burada. Bu ikisini videolarımızda sürekli bir tane Hayri Öğüt diye bir tane kardeşimiz bol bol yorumlar yapıyor arkadaşlar. Geçen birinci günü onunla tanıştık. Dedim hem gelmişken de sana iki tane vereyim de hediye edeyim diye şey yaptım. Dün veremedik. Bugün kısmetse vereceğiz, göndereceğiz. Bu ikisini de kendisine. Buradan da hediyem olsun kendisine. Güle güle uçursun. Kendisi de Gaziantep'te balkondan bahçede ne besliyormuş. Sürekli bu güvercinden de çalıyorlarmış. Bir de dedik götür bunları bari uçurursun. Ha gene geldi. Ha kaçak gene geldi kuş. Arkadaşlar bak tekrardan geldi. Bak çatıya kondu. Bakalım bizim dama gelecek mi? Ne yapalım biliyor musunuz mu? Biz bu dişilerimizi kapatalım. Şu diğerlerini bırakalım bize neyse. Kıs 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 kıs. Kes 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 kıs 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 kıs.
Bunları kapatalım. Kis. Alışık değiller ya. Girmek istemiyorlar. Neyse iki tane var. Tekrardan geldi lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aa geldi geldi geldi. Gitti bunu attı. Aa gitti bu sefer öteye doğru gitti bak. Biraz uzaklaştı. Bak geliyor gene. Gel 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 gel. Aa geldi. Abo konamadı. Nereye gitti? Tekrardan kayboldu arkadaşlar. Nereye gitti lan? Vallahi güzel de bir kuşmuş ya. Nereye konduğunu bu sefer de göremedik. Bunların da hemen yemini verelim. Kıs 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 kıs. Arkadaşlar bak bunlar ise bak diğer yavrularımızı buraya getirdik. Bak minamaslarımızı falan getirdik buraya. Bak diğer yavrularımızı falan getirdik. Dedik bunlar alışsın. Diğerlerini de maalesef kırpmak zorunda kaldık. Çünkü vallahi zapt edemiyorum. Zaten geçen Milamaz'ın göçünde siz gördünüz. Şu yavrular da peşinden öyle sürükleyip götürecekler diye öyle düşündüm. O yüzden mecburen kırptık. Zaten şu yavrularımız şu diğer kırpımlardan önce atkımdan direkt hemen uzarlarsa şunlardan önce kanatlanırlar. Tekrardan zaten uçururuz. Hem şu yavrularımız da bir şekilde sağlamlaşmış olurlar. Bence bile daha mantıklı. Bilmiyorum gene de iyi mi ettik kötü mü ettik bilmiyorum. Şimdi bunların hemen yemlerini falan verelim. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş videomuzun sonuna geliriz. Güzel bir kaçak güvercin vardı. Onu da tutamadık. Tekrardan geldi. Tekrar yine gitti. Oo yine gelmiş arkadaşlar. Tekrardan gelmiş. Bak Allah.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Vallahi damı sevdi mi ne etti bu kaçak güvercin. Şimdi nerede bir bakalım da. Şu Macar bir oyun atalım da gelsin yanına. Gel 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 gel. Arkadaşlar bakıyor gelecek. Hadi lan vaktimiz yok. Zor zekat dama çıktık zaten. Paralarımız da geldi. Şinasimize tekrar şu alt dama inmiş. Biraz öne doğru gelseydi o güvercin. Biz o zamana kadar aşağı inelim. Bir tanemiz yukarıya çıktı, o mu kovalayacak, ne yapacak? Devşeli üste çıksaydı kovalar getirirdi. Devşelimiz nasıl olmuş arkadaşlar? Maşallah var ya. Mükemmel kesiyor ya. Bayağı bir etken. Evet, tekrardan bir bakalım da. Gelmeyecek gibi bir durumdaysa. Bak burada. Öpe yakın değil. Öpün içinde olsaydı hemen öplerdik de. Öpün içinde değil. Biz o zamana kadar, bu alışana kadar gidip şu aşağıdaki güvercinlerin yemini suyunu verelim. Ondan sonra da inşallah o zamana kadar inmiş olursa da yakalarız tekrar. Arkadaşlar bunun geleceği yok. Yarım saat oldu daha bekliyorum. Dükkana inmem lazım. Mecburen videoyu burada sonlandıracağız. Tutamadık daha. Akşama doğru falan tutarsak zaten yarınki bir videomuzda tekrardan size paylaşırız zaten bu güvercini. Şimdi aşağı ineceğim. Mecbur <laughs> inmem gerekiyor. Kuşların yemini suyunu verdik. Şunlardan bir tanesi yanına konsaydı öter kovalardı. Canlı canlı tutardık. Hem sizin için hem bizim için de iyi olurdu. Ama maalesef gelmiyor. Bak öppe.
Öpün biraz dışında yukarıdaki kuşu öpü savuramıyorum arkadaşlar. Çünkü yüksek olduğundan dolayı buradan böyle kısa durabilir. Öpü yan savuramadığımdan dolayı onu alamam buradan kesinlikle. Biraz öpün içine falan denk gelmiş olsaydı öplerdik. Gene de bir 2-3 dakika daha bekleyelim mi? Tekrardan kalktı. Bak gidiyor. Bak tekrardan kalktı. Bizden de vazgeçemiyor bak. Etrafımızdan ayrılmıyor. Bak tekrardan geliyor. İnşallah bu sefer düzgün konar. Nerede? Gene mi üstte kondu lan? Bir bakalım mı? Çıkmadı. Tekrar üstten kondu, ne yaptı? Aynen. Bak tekrardan gelmiş arkadaşlar. Burada. Bizden vazgeçemeyen kaçak. Ama güzel de bir güvercin aslında. Şimdi arkadaşlar ben aşağı ineceğim. Zaten bu güvercinin hiç gideceğini sanmıyorum. Bak daha burada duruyor. Bak burada daha duruyor. Bu güvercin tahminim zaten kuşlarımızın içinde kalır burada. Biz de o zaman akşam geldi mi inşallah kısmet olursa tutarız tekrardan. Bu videomuzu burada da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesin unutmayalım. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.